Sınav tarihine yüz gününüz var ve toplamda sorumlu olduğunuz ders sayısı on. Yani yüzü ona bölersek her bir ders için ortalama on gününüz var. Tabii ki dersten derse ayırmamız gereken vakit değişebilir. Ancak şu noktada değerlendirelim. Bir ders için on gün ortalama süren varken koştur koştur ilk üç derste üçer günde üç dersi bitirmeye çalıştığımda aslında hata yapmış olabilirim. Çünkü çok hızlı hareket ederek o üç dersi halletmeden dördüncü derse geçmeye çalışabilirim. Ya da nasıl olsa vakit, vakit çok noktasında bir hataya düşebilirim ve ilk üç dersi on beş gün ayırıp kırk beş gün bittiğinde elli beş gün kalıp hala yedi derste uğraşmak zorunda kalabilirim. O yüzden muhasebenizi iyi yapmalı, elinizdeki derslerin uzunluğunu ve dersin sayısını değerlendirmeli ve kalan sürenize göre bir çalışma programı yapmalısınız. Eğer muhasebeyi burada iyi yapmazsanız ya çok hızlı gidersiniz ya çok yavaş kalırsınız ve bunların hepsi size zarar verir. Bu noktada kaç dersiniz var, kaç derse çalışmalısınız, kaç gününüz var, hangi dersin uzunluğu ne kadar, buna göre sağlam bir program sizi başarıya ulaştıracaktır.